Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Bugün endeks önce biraz çok hafif de olsa bir pozitif açıldı. Daha sonra Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın burada varyantın ülkemizde 9 kişide görünmesinden sonra hızlı bir şekilde %1'e kadar düştü. Hatta %1'in üzerinde düştü. Ama tabii bu varyans artık insanlar da Covid'e birazcık alışkın olduğu için panik satışları geldi. %1'e kadar bir panik satışı geldi. Ardından yavaş yavaş toparlandı. Peki bundan sonra ne olur? Eğer bu varyantın artması durumunda hani hangi sektörler olumlu etkilenir, hangi sektörler olumsuz etkilenir? Önce bir Covid dönemini bir hatırlayalım. Covid döneminde bir kere varyantın artması yine 2021 yılı durumunu yaşamamız halinde bir kere hava yolları kesinlikle kötü etkilenecektir bu durumdan. Yani hava yolları dediğimizde işte bunlar Türk Hava Yolları olsun, Pegasus olsun, TAV Havalimanları olsun, Çelebi olsun, Doko olsun. Bunlar bir kere kesinlikle olumsuz etkilenecektir. Başka hangi sektörler olumsuz etkilenir? Tabi burada örnek veriyorum, hangi sektör olumsuz etkilenebilir bu durumda? En başta olumsuz etkilenecek sektörler arasında ilk sıraya bir kere biz burada hangi sektörü yazarız? Havacılık sektörünü yazarız. Çünkü Covid'in artmasıyla havacılık sektörü gerçekten çok olumsuz etkileniyor. En başa havacılık sektörünü yazmamız gerekiyor. Yani burada Türk Hava Yolları olsun, Pegasus olsun, TAV Havalimanları olsun, Çelebi olsun, Doko olsun. Ya bunların hepsini havacılık olarak düşünmemiz gerekiyor. Diğer sektör hangisi? Otelcilik, turizm otelcilik. Yani turizm ve otel işletmeciliği sektörü olumsuz etkilenecektir. Diğer sektör de kafe, restoran sektörü. Çünkü kapanmaların başlamasıyla kafeler iş yapamayacak ve insanlar evde kalmak zorunda kalacak. Ya burada hangi şirketler var derseniz işte Big Chef var, Baydöner var. İşte şu an aklıma gelmiyor. Bunlar da olumsuz etkilenecek. Tabii böyle bir senaryonun olması durumunda bahsediyorum ben burada. Olacak diye bir kaydı yok. Çünkü ben böyle bir senaryonun da çok zor ihtimal olduğunu düşünüyorum. Çünkü artık insanlar da Covid'e alıştı. Eski 2021 yılındaki gibi olacağını kesinlikle düşünmüyorum. Zaten Fahrettin Koca'nın da açıklaması yani önemsiz bir durum diye de belirtmiş arkasında ama sabah açıklar açıklamaz biliyorsunuz borsa artıdan birden %1 negatife döndü. Hani panik satışları başladı. Böyle bir olumsuz durum oluşması durumunda en başta olumsuz etkilenecek sektörler hava yolları, turizm, otelcilik, restoran zincirleri, bunlar olumsuz etkilenecektir. Olumlu etkileneceklerde de en başta sağlık ve ilaç sektörü olumlu etkilenecektir.
Perakende gıda mağazacılığı yapan, yani BİM olsun, Migros olsun, burada şok marketçilik olsun, Kiler Market olsun ve Bizim Market olsun. Bunlar bir kere olumlu etkilenecektir. En ilk iki sıraya yazmam gerektiğini söylerseniz burada Migros bu tarafı çok iyi yönetiyor gerçekten. Migros'un sanal market tarafını çok iyi yönettiğini söyledik. İşte BİM'de biraz sanal market tarafı file üzerinden yapmaya başladı. Yani Migros ve BİM'in ön plana çıkacağını düşünüyorum kesinlikle orada. Başka hangi sektör olumlu etkilenecektir? Küçük ev aletleri sektörü olumlu etkilenecektir. Çünkü insanlar eve kapandıkları için artık evde yemek yapacaklar. Yani mutfakta bir şeyler yapmaya başlayacaklar ve dışarıda yemek yemeyecekler. Evde yemek yemeyi tercih ettikleri için mutfakta eksik olan küçük ev aletleri eksiklerini tedarik edeceklerdir, satın alacaklar. Burada Arzum bir adım daha öne çıkacaktır diye düşünüyorum. Başka hangi? Yani kimsenin aklına gelmese de şöyle bir durum oluşmuştu pandemide. İnsanlar artık toplu taşımayı kullanmak yerine bireysel araçlanmayı tercih etmişti. İşe, ofisine kendi aracıyla gitmeyi tercih etmişti ve otomotiv satışlarında yavaş yavaş bir artan bir talep oluşmuştu. Otomotiv satışlarına yetişilememişti, biliyorsunuz tedarik sıkıntısı çıkmıştı. Burada tabii ki Covid'in etkisiyle işte çip krizi olsun veya bazı metallerin sıkıntısında bir problem olmuş. Onun da etkisi var ama insanlar daha çok araç almayı tercih ettiği için böyle bir otomotiv sektörüne de olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Evet, gelelim biz başlayalım. E-Bebek'le başlamak istiyorum. E-Bebek sabah 80 liradan açtı. Hızlı bir şekilde devre keserek tabana geldi. Tabanda çok fazla durmadı. Tabanda o kadar kısa süre durdu ki yani birkaç saniye tabanda durdu ve hızlı bir şekilde tabanı bozdu. Yukarıya attı hisse. Daha sonra yavaş yavaş toparlama göstererek dünkü kapanışın da üzerine çıktı. Yani dün 82.25'ten kapatan hisse bugün 82.75'i gösterdiler ama çok kısa bir süreliğine gösterdiler. Daha sonra tekrardan hızlı bir şekilde 80'in altına geldi. Şu anda 79-80 arasında, 79 ile 80-50 arasında oynuyor hisse. Bakalım yani iyi de bir işlem hacmi var. 2.7 milyarlık da bir işlem hacmi var. Şöyle diyelim, alanlara satanları göstermek istiyorum. Bir kere burada alanlarda Vakıf, Halk, İş Bankası, Yapı Kredi, Akbank, Midas. Ya bireysel yatırımcıların aldığı çok net belli. Kurumsal taraftan bir alış yok. Belki burada hani şeker 21 bin lot trade'cilerden günlükte şeker almış. Tacirler almış 44 bin lot. Belki onu sayabiliriz. Ama satanları göstermek istiyorum size. Ünlü. Yani son kalan dün zaten videoda ünlünün elinde Eğer satmadıysa önceki günlerde 1 milyona yakın bir lot olduğunu da söylemiştim ya da 800 bin lot. Burada personel satışları da var tahmin ediyorum. Yani ünlünün bu 1 milyon lotunun tamamı kurumsal taraftan değil. Personeller de ünlü üzerinden alım yapmıştı. Bebek çalışan personelleri. Onlar da bugün satış yaptığını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Büyük ihtimalle artık ünlünün elinde pek bir lot kalmadı. Gelelim Denizbank'a. Denizbank büyük ihtimalle kurumsal taraftan 786 bin lot satış yaptı. Info'da kurumsal NNF ve diğer fonlar vasıtasıyla A1 Kapital kolokasyon yöntemiyle aldıklarını satmış olabilir. Bankof 289 bin lot satmış. Yani burada şöyle yukarıdan aşağıya doğru baktığımızda kurumsalların elinde artık lot kalmadı ve trade'cilerin de bugün malı çıktığını işte Global, Gedik, Philip, Triv, Alnus, Meksa, Acar, kolokasyoncular ve trade'cilerin de mal artık çıktığını çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Gelelim Gıpta'ya. Gıpta ofiste tavanda 47.2 milyon lot var. 25-22'ye kadar 48 milyon lot var. Acele etmenizi gerektirecek hiçbir şey yok. Kesinlikle satmayın bu hisseyi. Bu aralar satmayın. Çünkü satılabilecek bir durumda değil hisse. Zaten yeni açıldı tahtası. İşlem hacmi 1.6 milyon. Satanın malını havada kapıyorlar. Gördüğünüz gibi piramit, tacirler. Yani satış geldiği anda bu arkadaşlar bir tanesi 39.580 lot, diğeri de 25.000 lot almış. Şu anda kim alıyor derseniz tacirler. Bakın 8-9 lotları tacirler satanın lotunu anında kapıyor buradan gördüğünüz gibi. Evet, satanlara bakalım. Satanda Ziraat Bankası 18.678 lot. Vakıfbank 7800, Garanti 7800 lot satmış. Yani bireyseller yavaş yavaş satıyor. Yani burada ikinci, üçüncü gün satmanın hiçbir mantığı yok. Tavanda 47 milyonun üzerinde lot beklerken ikinci gün, üçüncü gün hisse satılmaz arkadaşlar. Tarkim'e bakalım. Tarkim'de yani ne zaman tavan bozar? Gerçekten merak konusu. Tavandaki lot miktarı dünden de fazla. Dolaşımda 5 milyon lot var. İki katından fazla emir yazılmış. Herkes almak istiyor. İşlem hacmi de çok düşük de bir işlem hacmi var. 3.4 milyonluk bir işlem hacmi var. Sadece 21.850 lot satılmış burada. Alan Ahlatçı almış. Alnus Vakıf almış. Satanda ise Ziraat 4300 lot, Yapı Kredi 3300, İş Bankası da 2700 lot satmış Tarkim'de. Ofisyem'e bakalım. Nihayet diğer hisseler de artıya döndü. Artık hani dünkü videoda artık bugün için dönmesi gerektiğini söylemiştik. Dönsün bir yerden artık demiştik. Ve bugün de döndü. Umarız ki kapanışa doğru hani hepsi tavana gider.
Çünkü biraz fazla taban yaptı hisseler. Yani açıklamaların da yersiz olmasından dolayı taban sayısı biraz fazla oldu. Hani herkes nereden dönecek, nereden dönecek derken artık döndü bugün. İşlem hacmi 110 milyonluk bir işlem hacmi var. 196 bin lot alış tarafında, satışta 148 bin lot, yani alış daha güçlü görünüyor. Max almış 152 bin lot, TEB 67 bin, satanda ise A1 Kapital 45 bin, Anlus 44 bin, Ziraat 43 bin lot satmış Ofisyem'de. Enerya %6 artı da 241 bin lot alıcılı, 339 bin lot, 340 bin lot da satıcılı. Yatırım finansman 96 bin lot almış, İş Bankası 40 bin lot. Satan da Yapı Kredi satmış 77 bin lot. Taten'e bakalım. Yani sabah yine 47.96 tabanı gösterdiler mi? Bakalım. 47.70 tabanı 47.96'dan döndürmüşler hisseyi. 584 bin lot alıcılı, 520 bin lot da satıcılı. Brüt var. Brütün olması günlükçülerin girmesine engel. İş Bankası 255 bin lot almış. TEB 167 bin. Satan da Ziraat 371 bin lot. QNB 126 bin lot satmış. İzenerji'ye bakalım. İzenerji %4 artı da 773 bin lot alıcılı, 640 bin lot da satıcılı. Meksa 238 bin lot alırken satan da Yapı Kredi 129 bin lot satmış. Kuzu Grup Gayrimenkul 849 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot da satıcılı. Yani bir toparlayamadı zaten. 610 milyonluk bir işlem hacmi var ama günlükte 32.68'e kadar geldi. İş Bankası 293 bin lot almış. Satan da Bankof 338 bin lot satmış Kuzu Grup'ta. Baydöner'e bakalım. Yani dün kapanışa doğru toparlamıştı. Bugün de toparlanma devam ediyor. Ama biraz yüksek 48.50'ye kadar da gitmişti hisse. 86 bin lot alıcılı, 238 bin lot da satıcılı. Gedik 65 bin lot alırken satan da Vakıf 43 bin lot satmış. Evet, bugün de söyleyeceklerimiz bu kadar. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz seviniriz. Herkese iyi günler diliyorum. Bol kazançlar.